Karayolu kullanım kurallarına geldiğimizde, aksine bir işaret bulunmadıkça bütün sürücüler araçlarını gidiş yönüne göre yolun en sağından sürmek zorundadırlar. Çok şeritli yollarda yol ve trafik durumuna göre hızının gerektiği şeritten sürmeleri gerekmektedir. Şerit değiştirmeden önce gireceği şeritteki araçların emniyetli geçmesini beklemelidir. Trafiği aksatacak veya tehlikeye oluş-, tehlike oluşturacak şekilde şerit değiştirmemeleri gerekmektedir. İki yönlü veya daha çok şeritli yollarda motosiklet, otomobil, minibüs, kamyon, kamyonet, otobüs dışında araçlar sürenler geçme ve dönme dışında her zaman ne olursa olsun sağ şeridi kullanmaları gerekmektedir. Sürücülerin geçme, dönme, duraklama ve park etme gibi haller dışında şerit değiştirmeleri yasaktır. İki şeridi birden kullanmaları yine aynı şekilde yasaktır. Karayolu kullanım kurallarından sinyal vermeden şerit değiştirmek veya sinyal verdiği an şerit değiştirmek yasaktır. Sol şeridi sürekli olarak işgal etmek yasaktır. Tehlikeli eğimli yollarda motorun çalışmasını durdurup vitesi boşalarak aracı sürmek kesinlikle yanlıştır ve yasaktır. Bölünmüş yollarda karşı yönden gelen trafik için ayrılmış olan kesimine girmek yasaktır. Otoyol ve transit yollarında emniyet şeridi, araçların arızalanması ve benzeri durumlarda diğer araçların hareketlerini, geçişlerini zorlaştırmamak için kullanılır. Normal durumlarda karayollarında görev yapan ve geçiş üstünlüğüne sahip araçların dışındaki araçların kullanılması zaten yasaktır. Evet, hız kuralları. Buradan soru gelmesi çok muhtemeldir. Ee, bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yerleşim yeri içerisinde otomobil, minibüs, kamyon, kamyonet, motosiklet ve motorlu bisiklet yerleşim yeri içerisindeki hız limitleri elli kilometre saattir. Yerleşim yeri dışında bu iki yönlü yol ise veya bölünmüş yol ise değişebiliyor. Yerleşim yeri dışında otomobil iki yönlü yolda doksan, bölünmüş yolda yüz on kilometreye çıkıyor. Minibüs, kamyon ve kamyonet seksen kilometre, aynı zamanda motosiklet seksen kilometre hızla seyir haline kalmalıdır. Fakat otoyollarda otomobil yüz yirmi, minibüs yüz, kamyon doksan beş, kamyonet doksan beş, kamyon ise doksan kilometre hızla seyir halinde olabilir. Bunun üzerine çıkmaları yasaktır. Şehirler arası karayolunda kullanılan motorlu araçlar araç cinsi, araç cinsi gözetmeksizin asgari hız sınırı on beş kilometredir. Yani burada demek istediği şey şu: yerleşim yeri içerisinde minimum on beş kilometre hızla araç kullanabilirsiniz. on beş kilometrenin altında araç kullanılması yasaktır yerleşim yeri içerisinde. Otoyollarda ise bu kırk kilometredir. Bunlara dikkat ediyoruz. Araçlara römork veya yarı römork takıldığında azami hız sınırının saatte on kilometre düşürülmesi gerekir. Mesela bir otomobilimiz var ise ve biz bu otomobilimizi e, otoyolda kullanıyorsak otoyol hız limitimiz yüz yirmi kilometre olduğu için o eğer römork taktığımızda bunun yüz on kilometreye düşürülmesi gerektiğini, başka şekilde söyleyeyim, bir örnek verelim. Bir minibüsümüz varsa, bir e, minibüsümüzün arkasında bir karavan tarzında bir e, römorkumuz varsa, e, otoyolda yüz kilometre hızla gitmemiz gerekiyorsa bunu doksana düşürmemiz gerektiğini söylüyor. Tehlikeli madde taşımaya mahsus olup boş olarak trafiğe çıkan araçlar kendi sınıfındaki araçlar ile aynı hızda sürebilirler. Geçme sırasında azami hız sınırı aşılabilir. Geçiş tamam, tamamlanınca belirtilen hız limitlerine inilmesi gerekmektedir. Hız kurallarına geldiğimizde, peki biz bu hız limitlerini aştığımızda ne olur? Hız kurallarını, hız e, sınırlarını ne kadar aşarsak ne kadar ceza işlem yeriz? Bunları da görelim. Hız sınırının yüzde on aştığı tespit edilen sürücülere ceza işlem uygulanmaz. yüzde ondan yüzde otuza kadar aşan sürücülere hafif para cezası on ceza puanı uygulanır. yüzde otuzdan fazla aşan sürücülere hafif para cezası on beş ceza puanı uygulanır. Hız sınırını yüzde otuzdan fazla aşmak suretiyle ihlal suçunun işlendiği tarihten geriye doğru bir yıl içerisinde beş defa ihlal ettiği tespit edilen sürücülerin belgeleri bir yıl süreyle geri alınır. Süresi sonunda psikoteknik değerlendirmeden ve psikiyatri uzmanı muayenesinden geçirilerek sürücü belgesi almasına mani hali olmadığı anlaşılan belge anlaşılanların belgeleri iade edilir. Hız sınırının aşılıp aşılmadığını tespit etmekte kullanılan cihazların yerini tespit eden her türlü cihazın imali, ithali ve araçlarda bulundurulması yasaktır. Bu cihazları araçları, araçlarında bulunduranlar hafif para cezası ile dört aydan altı aya kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Azami ağırlığı on iki ton geçen kamyon ve çekiciler ile azami ağırlığı on ton geçen otobüslerde hız sınırlayıcı cihaz bulundurması ve kullanılması zorunludur. Biz bunlara takograf diyoruz. Hızların azaltılması gereken yerlere geldiğimizde sürücüler kavşaklara ve tepe üstlerine yaklaşırken hızlarını düşürmek zorundadır. Dönemeçlere girerken ve dönemeçleri, dönemeçli yollarda ilerlerken hızlarımızın sınırlarını düşürmeliyiz. Yaya, okul ve demiryolu geçitlerine yaklaşırken, tünel, dar köprü ve menfezlere yaklaşırken, yapım, bakım ve onarım çalışmaları, çalışmaları yapılan ve yol kesimlerine yaklaşırken hızlarını azaltmak zorundadırlar. Sürücüler hızlarını kullandıkları aracın cinsine, teknik özelliklerine, aracın yük durumuna, görüş mesafesine, hava, yol durumuna ve trafiğin yoğunluğuna göre ayarlamak zorundadırlar. Evet, taşıtın durdurulmasına geldiğimizde bizim bir fren mesafemiz vardır. Evet, taşıtın durdurulmasına geldiğimizde sürücünün tehlikeyi görüp ayağını gaz pedalından çekerek frene basması için geçen süreye intikal süresi diyoruz. Yani reaksiyon süresi. İntikal süresi sıfır nokta yetmiş beş saniyedir. Aracın intikal süresi içerisinde almış olduğu yola intikal mesafesi denir. Fren pedalına basılması ile tekerleklerin tam kilitlenip kızaklamanın başlaması arasında bir zaman geçmektedir ki buna fren mesafesi diyoruz. İntikal mesafesi ile fren mesafesinin toplamı duruş mesafesini oluşturur. Yani aracınızla giderken ilerideki bir e, olumsuzluğu gördüğünüzde ayağınızı gaz pedalından kaldırıp fren pedalına kadar götürdüğünüz süreye intikal mesafesi diyoruz. Fren pedalına bastıktan sonraki kızaklamanın başlamasından sonraki aracın durması olan kısmına da duruş, e, fren mesafesi diyoruz. E, ve bunların ikisine toplamında duruş mesafesi olarak adlandırılıyor. Yani burada görüyoruz. Şimdi intikal mesafesi öndeki bir olumsuzluğu gördüğünde, sonrasındaki kısım kayma olan kısmına da dur, e, fren mesafesi. Bunun toplamı bizim duruş mesafemizi oluşturuyor. Şimdi takip mesafemize geldik. Sürücüler önlerinde giden araçları güvenli ve yeterli bir mesafede takip etmek zorundadırlar. Asli kusurdur arkadan çarpan araç. Bu mesafe kendi araçlarının kilometre cinsinden saatteki hızın en az yarısı kadar metredir. Yani yaklaşık olarak seksen kilometre hızla gidiyorsanız öndeki araçla mesafeniz kırk metreyi aşmamalıdır. Öndeki, örneğin doksan kilometre hızla giden bir aracın öndeki araç takip mesafesi kırk beş kilometredir yazmış. Yani hız bölü yarıdır.
Takip mesafesi bir aracın iki saniyede kat ettiği yol uzunluğu kadardır. Bu sürenin tespitinde seksen sekiz ve seksen dokuz diyerek kendimizi ölçebiliriz. Nasıl? Kendimize bir yer belirleriz. Bir direk olur, bir bariyer olur, ne bileyim bir refüj başı olur, bir ağaç olur. Öndeki aracın tamponu o levha ile aynı hizaya geldiğinde seksen sekiz seksen dokuz dediğimizde bizim aracımızın tampon kısmı aynı hizaya geldiğinde takip mesafemiz iyi. Eğer daha erken geliyorsak, o levhaya daha erken ulaşıyorsak takip mesafemizin iyi olmadığını buradan anlayabiliyoruz. Ya da daha geç geliyorsak takip mesafemizin istenilenin biraz üzerinde olduğunu bu şekilde seksen sekiz seksen dokuz diyerek güvenli alan olup olmadığını değerlendirebiliriz kendi aracımızın. Takip mesafesinde tehlikeli madde taşıyan taşıtlar yerleşim yeri dışında diğer araçlara elli metre mesafeden fazla yaklaşmamalıdır. Bakın, tehlikeli madde taşıyan araç öndeki araca hızı ne olursa olsun elli metre mesafeyle takip etmelidir. Kol ve grup halinde seyreden araçlar takip mesafelerinin en takip mesafelerinden az olmamak kaydıyla başka araçların güvenle araya girip çıkabilecek kadar boşluk bırakmalıdırlar. Hava yağmurlu, yol ıslak ve çamurlu ise takip mesafesi güvenlik nedeniyle biraz daha fazla bırakılmasında fayda vardır. Öndeki aracı geçmek isteyen sürücüler ne yapmalıdır? Arkadan gelen bir başka sürücünün kendisini geçmeye başlamamış olmasına dikkat edecek. Önde giden aracın başka bir araca geçme niyetini belirtmemiş olmasına, geçme için kullanılacak şeridin yeterli kadar ilerisinde görüşü açık ve boş olmasına, yani tünele veya bir viraja giriş olmadığına dikkat etmelidir. Girişin geçilen araç için büyük bir güçlük oluşturmaması ve aracın geçiş uygun durumuna bulunmasına, araçların hız farkları ve uzunlukları itibariyle geçiş için yeterli mesafenin bulun, bulunmadığına dikkat etmeleri zorunludur. Geçiş işlemlerinde sola sinyal verilir. İki yönlü veya dar yollarda geçilecek aracın sürücüsü gündüz korna ile gece selektörü ile uyarılır. Geçilecek aracı takip mesafesi kadar önceden sol şerit seçilir. Geçilen araç geriye dönme aynasından görünceye kadar geçiş şeridinde ilerlenmelidir. Sağ sinyal işareti verdikten sonra sağ şeride girilecek geçiş işlemi tamamlanır. Birden çok şeritli yollarda şerit değiştirmeden bir şeritteki taşıtın diğer şeritteki taşıtın daha hızlı gitmesi araç geçme işlemi sayılmaz. Yani burada bunlara da dikkat edelim. Sürücü geçmek isteyen diğer araçların işaretlerini anlayacak.
İki yönlü, iki şeritli yollarda taşıt yolunun sağ kenarına daha az biraz yaklaşması lazım. Dörtten fazla şeritli ve bölünmüş yollarda bulunduğu şeritte kendi seyir halinde kalacak. Hızını arttırmayacak. Dar taşıt yollarında geçme kolaylığı sağlamak, yavaşlamak, gerekirse durup yol vermek zorundadırlar. Sürücülerin araç, arkadaki araca dönüş ışıkları ile geç işareti vermeleri yasaktır. Geçmek isteyen sürücülere yol vermeleri, hız arttırmaları ve sola dönüşe geçmelerini yasaktır. Geçiş sol şeritten yapılır. Ancak şu durumlarda sağ şeritten yapılır. Yol ortasında giden bir tramvayın sağından geçme işlemi yapılabilir. Sola dönüş yapmak için yolun solunu kullanan aracın sağından geçilebilir. Görev gereği yolun solunda duran temizlik aracı olabilir, bariyer değiştirmek için çalışıyor olan bir araç olabilir, yol yapım çalışması olmasından dolayı olabilir. Bu durumlarda bu araçların sağından geçilebildiğini bize söylüyor. Öndeki aracın geçmenin yasak olduğu yerlere geldiğimizde, bakın burada görüyorsunuz aracı e, ters yönde ilerliyor. Diğer şeride geçmiş. Devamlı çizgi bize sollamanın yasak olduğunu söylüyor. Fakat buradaki araç sürücüsü bu kurala uymuş. Öndeki aracı geçme yasağı olan yerler. Trafik işareti ile yasak olduğu belirtilmiş yerlerde, görüş yetersizliği olan tepe üstlerinde, dönemeçlerde yaklaşırken ve dönemeçli yollarda ilerlerken, yaya ve okul aynı zamanda demiryolu geçitlerine yaklaşırken, kavşaklara yaklaşırken ve kavşaklarda şerit değiştirmeleri yasaktır. Gidiş ve geliş için birer şerit bulunan köprü ve tünellere yaklaşırken araç geçmek veya şerit değiştirmek yasaktır.